Hiç merak ettiniz mi? Bir zamanlar dünyanın dört bir yanına yayılmış devasa bir imparatorluk nasıl oldu da tarihin tozlu sayfalarına karıştı? Bugün sizi Fransa'nın sömürgecilik serüvenine, zaferlerin ve trajedilerin iç içe geçtiği bir yolculuğa çıkarıyoruz. Her şey bu haritada gördüğünüz gibi Fransa'nın dünyanın farklı köşelerine uzanmasıyla başladı. Sömürgecilik en basit tanımıyla bir ülkenin başka toprakları siyasi ve ekonomik olarak kontrol altına alması demekti. Ama bu kontrol sadece haritaları yeniden çizmekle kalmadı, milyonlarca insanın hayatını kökünden değiştirdi. Kuzey Afrika'ya bakalım. Cezayir, Tunus ve Fas, bu topraklar Fransa için stratejik bir öneme sahipti. Özellikle Cezayir bir sömürge olmanın çok ötesinde Fransa'nın bir parçası olarak görülüyordu. Ancak bu bütünleşme hayali tarihin en kanlı bağımsızlık savaşlarından birine sahne oldu. Milyonlarca Cezayirli özgürlükleri için hayatını kaybetti. Sokaklar barut ve gözyaşı kokuyordu. Tunus ve Fas'ta ise durum farklı görünse de sömürü daha çok kültürel ve ekonomik alanda kendini gösterdi. Yerel zenginlikler ve gelenekler Fransız çıkarları uğruna geri plana itildi. Şimdi rotamızı biraz daha güneye, Batı Afrika'ya çevirelim. Senegal, Mali, Nijer, Çad. Bu topraklar Fransa'nın sanayi devrimini besleyen zengin doğal kaynaklarla doluydu. Altın, uranyum, pamuk ve kakao gemilerle Avrupa'ya taşınırken geride yoksullaşan ve kendi kaynaklarından mahrum bırakılan halklar kalıyordu. Bağımsızlık sonrası bile bu sömürü düzeni Francafrique adı verilen gayri resmi bir sistemle devam etti. Bu sistem siyasi ve ekonomik bağlarla eski sömürgeleri Fransa'ya bağımlı kılmayı amaçlıyordu. Uzak Doğu'ya uzandığımızda ise karşımıza Fransız Çin Hindi, yani bugünkü Vietnam çıkıyor. Burası pirinç tarlaları ve kauçuk plantasyonlarıyla imparatorluğun en verimli bölgelerindendi. Ancak Vietnam halkının direnişi de bir o kadar güçlüydü. Özellikle Dien Bien Phu Muharebesi sömürgecilik tarihinde bir dönüm noktası oldu. Küçümsenen Vietnamlı direnişçiler modern Fransız ordusuna karşı inanılmaz bir zafer kazanarak sadece kendi bağımsızlıklarının değil, tüm sömürge halklarının umudunun meşalesini yaktılar. Pirinç tarlalarında alın teri döken köylüler artık kendi kaderlerini yazmak istiyordu. İkinci Dünya Savaşı sonrası dünya genelinde bir özgürlük rüzgarı esmeye başladı. Bir zamanlar üzerinde güneş batmayan Fransız sömürge imparatorluğu teker teker bağımsızlığını ilan eden uluslar karşısında çatırdıyordu.
Cezayir'in kanlı mücadelesi, Vietnam'ın destansı zaferi ve Afrika'daki barışçıl ya da silahlı direnişler bu devasa yapının sonunu getirdi. Peki, imparatorluk çöktükten sonra geriye ne kaldı? Fransızca, bugün hala birçok eski sömürgede resmi dil veya yaygın olarak konuşulan bir dil. Kültürel etkileşimler, mutfaktan mimariye kadar kendini gösteriyor. Ancak en tartışmalı miras şüphesiz ekonomik bağlar ve siyasi ilişkiler. Bağımsızlıklarını kazanan bu uluslar sömürgeciliğin bıraktığı derin izlerle yüzleşerek kendi modern kimliklerini inşa etme mücadelesi veriyor. Bu, geçmişin gölgesinden sıyrılıp geleceğe umutla bakma hikayesidir. Fransız sömürgeciliğinin karmaşık ve çok katmanlı öyküsünü bizimle birlikte keşfettiğiniz için teşekkürler. Tarihin bu önemli dönemini daha iyi anlamak için kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.